Merhaba, Bo Mimarlık, Burçin Öğreten. Revit'te açılış ekranının ayarlanması. Revit'te çalışma yaptığımızda en son hangi ekran kaydedilmişse çizim daha sonra açtığımızda o ekranla gelecektir. Örneğin zemin kat planındayım. Dosyamı kaydettim ve dosyamdan çıktım. Daha sonra tekrar dosyamı açtığımda yine zemin kat planı gelecektir. Dosyamda çalışmalar yaptım. Daha sonra A A kesitini açtım ve dosyamı kaydettim. Açık olan pencerelerimi kapattım. Tekrar dosyamdan çıktım. Dosyamı tekrar açtığımda bu sefer A A kesiti ile dosya açılacaktır. Açılış sayfasının standart olmasını belirleyeceğim bir sayfada açılmasını istiyorsam Manage sekmesine geliyorum. Buradan Starting View seçeneği ile Last View standart ayarında gözüküyor. Buradan açılışta ilk gelmesini istediğim ekranı seçiyorum. Örneğin daha önceden bir kapak sayfası oluşturdum ve dosya açıldığında her seferinde bu kapak sayfası ile açılmasını istiyorum. Bunun için Manage sekmesine geliyorum. Starting View. Buradan açılmasını istediğim sayfayı seçiyorum. Benim için kapak sayfası. OK diyorum. Dosyamı kaydediyorum ve dosyamdan çıkıyorum. Bundan sonra dosyamı açtığımda daha önceden belirlenmiş olan açılış ekranı karşımıza çıkacaktır. Teşekkür.